Şehri.
Ayçelina yapma. Instagram'da kimi takip etmeleri gerekiyor?
Mobilya doktoru Ahmet Asan.
Teşekkürler.
Her iş gelir elinden. Sıvacılık, alçı, kapı, mobilya. Başka? Pencere.
O kadar da değiliz.
Kızım ne yapıyorsun? Aşkım benim kork. Hı.
Donunu çıkarma.
Ne yapıyorsun çocuğa? Ne? Aşkım ben acilinden bulgur istiyorum senden. Her iş geliyor elinden hocam. Anama sor da bir bulgur getir ver hadi. Hadi. Anneme sor hadi be.
Dur çekmiyorum, kapattım.
İnanmıyorum ki.
Dur dışarı çıkayım.
İnanmıyorum ki.
Ay çocuğum.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Baksana bahçeyi de çektim ben.
Evet.
Merhaba.
Tanıt kendini.
Benim adım İlker. Hmm, Kur'an kursuna gidiyorum.
Birinci sınıfa gidiyorum.
İkinci sınıfa gideceğim.
Şu an neredeyiz?
Ee,
Döşemealtı Akkoç.
evet.
Garkın'dayız. Dedenin?
Evindeyim.
Evet. Çoban sağlığı aldık mı?
He?
Çoban sağlık aldın mı?
Aldım.
Hani para nerede?
He?
Para nerede?
Parayı bilmiyorum.
İşte çoban sağlık oydu, niye almadın?
Almadı.
Ramazangil'den alacaktın ya. Gelince söyle.
Bahçeyi de çektim. Bahçeyi gösterme, ben çektim. Traktörü göster mesela. Ben de çobanlık yaparım. Çobanlığı severim. Keçi giderim. Düdük çalarım. Eve gelip yemek yeriz. Yatarız.
Sabah erkenden gideriz.
Sonra
Sabah erkenden çıkıyoruz değil mi keçilerle?
evet. Gidiyoruz. Traktörün ucunu takıyoruz. Gö- götürüyoruz. Üzüm toplayacağız. Toplamadık. Ve sıktık.
Pekmez yaptık.
Pekmez yaptık. İş.
Pekmezlerimiz satılıktır.
Evet, sattık.
Organik.
Organik. Siz de gelip alabilip alıp içebilirsiniz. Köyün tam üstün, üstündeki dağda yaşıyoruz. Yani. Dağda yaşıyoruz. Ve kö, köyde var. Köyleri gezip geliriz. Arabamız da burada işte. sıfır yedi bu beş sekiz sıfır ve o aracı görünce pekmez alabilirsiniz. O yüzden bu kadar. Ya bana döneceksin sen. Ya bu niye dönmüyorsun? Oh. Bizim Ayşe elinde durmuyor.
Aklına gelemedi ki.
Eski salıncak.
Kardeşim yatıyor orada bir.
Mobilya doktorun yaptığı masa.
Beklettim ya Ahmet'im ha. Oğlum uğraşma, çekme boşuna.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Asan, mobilya doktoru. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ee, şu an evde tadilat işleri yapacağız. Kameraman Yiğit Yağız Hasan benim oğlum. Antalya Akkoç Garkın'dayız.
Çekeyim gelin mi?
Evet, diğer yerleri çekip gösterebilirsin.
Vallahi aklın ermeden çekiveriyor hemen.
Ha.
İbi, ibi, ibi vallahi.
<laughs> Kameraya bakın. Biraz konuşma yapın.
Pekmez kayna diyorsun kızım. Dur.
Ne yapıyorsun sen lan?
Kamera,
Fotoğraf
Yemek pişiriyorum bak.
kameracı mı?
Ayşen ne diyor?
kamerayı konuşacaksınız.
Ha.
Bak var ya yedi yaz. Birinde kavurma, birinde pekmez.
Evet.
Kayna diyor.
Anne seni çağırıyor Hatice.
Akşama.
E ben de annene yardım edeyim oğlum. Tamam mı oğlum benim?
Annem bilir.
Dur oraya gitme, oraya gitme.
Baba.
Oraya gitme. Babacığım.
Ee, ne oldu baba bu ne? Heh, oldu mu?
Elini kameradan kapatmasın o. Kendi oynayacak. Hı.
Gel kızım bakayım sen.
Böyle mi?
Zıplan mı? Abo bir şey etti koluma.
Bir şey yapmadım değil mi?
Of Hatice. Çişini yaptı benim üstüme bu.
Güzel çektim değil mi?
Çekiyor daha.
Duydun mu? Duymuyor.
Var.
Otur. Ha.
Biraz gezdireyim mi?
Hı hı, dışarıları çekebilirsin. Kameraman bey.
Yedi yaz.
Hı. Kameramancı oldum.
Gel. Gel.
Bak oraya tut.
Hadi anneannenin yanına gel. Ha çekeyim de.
Hı hı.
Pekmezi gördün mü? Hadi bakalım. Gördün mü pekmezi?
Görüyor.
Gösterdin mi?
Gösteriyor.
Gösteremedin, gösteremedin.
Gösterdim ben.
Çekemiyorum.
Çekiyor mu?
E yan dönük dik. Öyle çek bakalım aranları.
İçini göster içini.
Şöyle mi tutuyor, nasıl tutuyor? Çekilmedi şöyle. Dur. İkisini bir çek aranı. Ha şöyle bak. İkisi de görüntü aranını gördün mü?
Hı hı.
Ha, hadi.
<laughs> Gitti.
Ayşelina ne ettin kız?
Halıyı kıvırı vurayım ben. Düşürürsün.
Ayşelina.
Duydun beni?
Çekmeye başarmışım ben.
Anne.